Ready for love. I'm ready for love. I'm ready for love.
Merhaba kuzularım, bugün size BLACKPINK'İN resimlerinin büyük mağazalarda yer alışından bahsedeceğim. Biliyorsunuz ki kızlarımız her gün çok çalışıyorlar ve bu çalışmalarının içinde de reklam çalışmaları da var. Size hemen kısaca üyelerin hangi markaların reklamlığını yaptığını göstereyim. Jisoo Dior'da, Jennie Hera'da, Rose Saint Laurent'da ve Lisa M A C markalarının reklamlığını yapıyorlar. Evet kuzular, video bu kadardı. Videoyu beğenmeyi ve kanala hala abone olmadıysan koş abone olmaya, seni bekliyorum ve seni mucuk mucuk kocaman öpüyorum. Ve son bonus olarak üç yüz kişi olduk. Beni takip eden herkese çok teşekkür ederim.